Vatikan Sırları. Eğer bir kişi farklı öğretiler yayar, doğru sözleri yani Rabbimiz İsa Mesih'in sözlerini ve Tanrı yoluna dayanan öğretiyi onaylamazsa, kendini beğenmiş bilgisiz bir kişidir. Böyle biri tartışmalara ve kelime kavgalarını hastalık derecesinde sever. Böyle şeyler kıskançlığa, çekişmeye, iftiraya, kötü kuşkulara, düşünceleri yozlaşmış ve Tanrı yolunu kazanç sayan, gerçeği yitirmiş kişilerin durumundan sürtüşmesine yol açar. Oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır. Çünkü dünyaya ne bir şey getirdik ne de ondan bir şey götürebiliriz. Yiyeceğimiz, giyeceğimiz varsa bunlarla yetiniriz. Zengin olmak isteyenler ayartılıp tuzağa düşerler. İnsanı çöküşe ve yıkıma götüren birçok anlamsız ve zararlı arzulara kapılırlar. Çünkü her türlü kötülüğün bir kökü de para sevgisidir. Kimileri zengin olma hevesiyle imandan saptılar. Kendi kendilerine çok acı çektiler. 1 Timoteos 6, 3, 10. Giriş. Sefaletten servete. İsa kalabalıkları görünce dağa çıktı. Oturunca öğrencileri yanına geldi. İsa konuşmaya başlayıp onlara şunları öğretti. Ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Ne mutlu yaslı olanlara. Çünkü onlar teselli edilecekler. Ne mutlu yumuşak huylu olanlara. Çünkü onlar yeryüzünü miras alacaklar. Ne mutlu doğruluğa acıkıp susanlara. Çünkü onlar doyurulacaklar. Ne mutlu merhametli olanlara, çünkü onlar merhamet bulacaklar. Ne mutlu yüreği temiz olanlara, çünkü onlar Tanrı'yı görecekler. Ne mutlu barışı sağlayanlara, çünkü onlara Tanrı oğulları denecek. Ne mutlu doğruluk uğruna zulüm görenlere, çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Benim yüzümden insanlar size sövüp zulmettikleri, yalan yere size karşı her türlü kötü sözü söyledikleri zaman ne mutlu size. Çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür. Sizden önce yaşayan peygamberlere de böyle zulmettiler. Matta 5, 1, 12. Mucize İsa'dan sonra 312 yılının 28 Ekim günü 62 yaşındaki ufak tefek mütevazi görünümlü Miltiades'in iki Romalı yüzbaşı tarafından Roma'nın Trastevere bölgesindeki dar bir sokakta bulunan küçük evinden çıkarıldığı gün gerçekleşti. Yaşlı adam imparatorluk tarafından yasak din olarak kabul edilen Hristiyan hareketinin lideri olduğu için hapse götürüldüğünü düşünüyordu. Bu durumda başka bir şey bekleyemezdi zaten. Miltiades yandaşlarıyla birlikte halkın önünde yargılanıp mahkum edilecek ve böylece halk Roma'nın tanrılara karşı çıkan bu insanları akıbetine tanık olacaktı. Üzerindeki eski elbiselerle dolaşan ve herkes gibi çalışarak yaşayan Miltiades Roma'nın piskoposuydu. Bu unvanla Hristiyan yandaşları kendisine papa ya da baba olarak hitap ediyordu.
Geleneğe göre Roma'nın ilk piskoposu Havari Petrus'tu. Petrus, kiliseyi Tanrı'nın yeryüzünde herkese görülen krallığını kurması için Tanrı tarafından seçilmiş kişiydi. Ben de sana derim ki Petrus demişti İsa, kilisemi bu kayanın üzerine kuracağım ve ölüler diyarının kapıları onu gölgeleyemeyecek. Matta 16:18. Petrus, Roma İmparatorluğu'nun kalbi olan Roma'da bir Hristiyan topluluğu oluşturdu. Büyük Havari İsa'dan sonra 68 yılında Nero'nun hükümdarlığı döneminde çarmıha gerildi. Peter'in ardından gelen Linus da bilindiği kadarıyla şehit edildi. Linus'u Yunanlı bir köle olan ve ismi usulsüz anlamına gelen Anakletus izledi. İşte Kuzey Afrikalı olan Miltiades de Roma'nın 32. piskoposuydu. Kendinden önceki piskoposlardan çok azı yataklarında ecelleriyle ölmüşlerdi. Bazıları arenada vahşi hayvanlara kurban edilmiş, bazıları ıssız bir yerde asılmış, bazıları ise geleneksel oyunlarda canlı meşaleler olarak diri diri yakılmıştı. Yaşlı adam haç çıkararak şehitlik tacını giyecek cesarete sahip olmak için dua etti. Ardından askerlerin peşinden gün ışığına evinin dışına çıktı ve karşısında etrafında yüzlerce asker olan İmparator Konstantin'i gördü. İmparator uzun boyu, solgun ve keskin hatlı yüzü ve kalın boynuyla oldukça heybetli görünüyordu. Askerlerin ve atların her yeri kan, çamur ve kir içindeydi. İşte o Ekim sabahı Konstantin Milvian Köprüsü'nde ezeli rakibi Maxentius'u büyük bir hezimete uğratarak Roma İmparatorluğu'nun tek hakimi olmuştu. Konstantin zaferini savaştan önce gördüğü bir haç işaretine bağlıyordu. O sabah gökyüzüne bulutlara doğru yükselen haçın altında şu sözler göze çarpıyordu. In hoc signo vinces. İşte bu işaret seni zafere ulaştıracak. Gökteki bu işaretin ne anlama geldiğini sorduğunda askerleri ona bunun Hristiyanların tanrısı olan Christius'un işareti olduğunu söylemişlerdi. Konstantin düşmanının ordusunu yerle bir ettikten sonra Hristiyanların tanrısı kendisini ve imparatorluğunun tanrısı olarak kabul etmeye karar verdi. Bu yüzden Miltiades'i zincire vurmak yerine onu kucakladı ve papazların giydiği mor kaftanı yaşlı piskoposun omuzlarına geçirdi. Miltiades şaşkına dönmüştü. O an cereyan eden şey gerçek olmayacak kadar inanılmazdı. İki farklı dünya o an çarpışmıştı sanki. Sezar'ın güç ve zenginlikle dolu dünyası bütün görkemi ve ihtişamı ile o kadar uzaklarda gibi duruyordu ki, oysa Hristiyanlık dünyası uğradığı zulüm ve yaptığı özverilerle tam bir yoksulluk ve hizmet dünyasıydı. Olup bitenler karşısında nutku tutulan Miltiades, imparatorun gökyüzünde gördüğü ve daha sonra askerlerinin zırhlarına kazdırdığı haç işaretiyle ilgili anlattıklarını tek kelime bile edemeden dinliyordu. İmparator kutsal kitabı bin bir zulme ve eziyete katlanmak pahasına koruyan İsa peygamberi, Roma'nın güneş tanrısı Sol ile karıştırıyor gibi konuşuyordu.
İsa peygamberi Roma'nın tanrısı, güneş tanrısı Sol ile karıştırıyor gibi konuşuyordu. Buna rağmen yaşlı adam tek kelime bile etmek istemedi. Konstantin ilk Hristiyan lider olan Petrus kemiklerinin gömülü olduğu yeri görmek istedi. Miltiades de imparatoru ve asker güruhunu Roma'nın dışındaki bir mezarlıkta yer alan küçük bir taşın Tropaeum yanına getirdi. İmparator diz çökerek bu alana çok büyük bir bazilika yaptıracağına yemin etti. Miltiades bir kez daha şaşkına dönmüştü. Bazilika içinde imparator heykellerine tapılan putperest bir yapıydı. Hristiyanlar için ibadet yeri olamazdı. Hristiyanlığın bazilika kavramıyla bütünleşmesi kare şeklinde bir daire kadar saçmaydı. Ya da her şeyin baş aşağı durması gibi akıl almaz bir şeydi. Konstantin yaşlı piskoposu Lateran tepesinde yer alan harikulade bir saraya götürdü. Bundan böyle, dedi imparator, burası Miltiades'in ve kutsal havari Petrus'un izinden gidenlerin evi olacak. İmparator bununla da yetinmeyerek yaşlı piskoposa yazın kullanılması için Gandolfo'da bir saray daha verdi. Petrus'un yoldaşının tek bir yerle sınırlı kalmasını istemiyordu çünkü. Birkaç hafta içinde her şey baş döndürücü bir hızla değişti. Miltiades sarayların yanı sıra daha önceleri Sezar için kullanılan başpapaz Pontifex Maximus unvanının da sahibi oldu. Şimdilerde kamuoyu işlerinden sayılan dini hizmetleri yerine getirmesine ona yardım edenlere kardinaller denmeye başlandı. Bu kavram Latince cardo sözcüğünden geliyordu ve destek ya da yardım demekti. Hristiyanlık yayıldıkça ve resmi bir din olarak kabul edilmeye başlandıkça kardinaller Hristiyan kiliselerinin yöneticileri için bir dernek collegium oluşturdular. Hristiyan kilisesi putperest papazların pelerin ve diğer giysilerini günahlardan arınmak için kutsal su ve tütsüyle yaptıkları dini törenlerde kullanmaya başladı. Bu değişim bir anda oldu. Bu süreç daha önceki Hristiyanların kutsal ve havarilere bağlılık olarak saydığı her şeye sızdı. Putperestlikten dönenler çok tanrılı dine olan eğilimlerinin de etkisiyle Hristiyan kahramanları ve şehitleri yarı tanrı olarak görmeye ve doğrudan onlara dua etmeye başladılar. Bu değişime bir de Roma tanrılarına itaat günlerini gösteren takvimin yerini azizlerin takviminin alması eklendi. Birdenbire putperestler için önemli bir yeri olan eski tanrılar sevilip sayılmaya ve onlara Hristiyan azizler gibi ibadet edilmeye başlandı. Basse Alplerin Dea Victoria'sı Aziz Victoria'ya dönüştü. Katsor ve Pullox ise Aziz Kosmas ve Aziz Damianus efsanelerinde yeniden hayat buldu. Birkaç dindar Hristiyan insanlardaki inancın gittikçe zayıfladığının, Yüce Papa'ya ve kardinallere dil uzatıldığının farkına vardı. Putperestlerin din değiştirmeleri idollerini değil, sadece isimlerini değiştirdi, diyordu Turin'deki Aziz Claudius ısrarla ama bu sözler kulak asan yoktu. Bu tür değişiklikler büyük yerlerden gelen emirlerle her geçen gün kemikleşiyordu.
Miltiades etrafı hizmetçilerle çevrili krallara layık şahane bir yatakta öldü. Yaşlı piskoposun ardından görevini tam 22 yıl sürdürecek olan Sylvester geldi. Papa bu süre zarfında din dışı birçok konuda da büyük bir güce sahip oldu. Dinsel ve toplumsal değerlere aykırı davranışlar ya da Roma Kilisesi'ne ters düşen öğretiler hapis, sürgün, hatta idamla cezalandırılabiliyordu. Etrafında hizmetçilerin pervane gibi döndüğü şaşalı bir ortamda yaşayan Roma piskoposları doğal olarak kendilerini bu atmosfere kaptırdı ve sonunda inanılmaz derecede buyurucu bir kimlik kazandılar. Diz çöküp ayaklarını öpmeyen hiç kimse onların yanına yaklaşamaz oldu. Dahası dini görevleri konusunda akıl almaz iddialar ortaya atmaya başladılar. Papa 1. Leo 440-461 Aziz Petrus'un yolundan gittiği ve yüce devletine bağlı kaldığı sürece yaptığı iş ne kadar erdem dışı ya da uygunsuz olursa olsun bir papanın bireysel olarak suçlanmayacağını ileri sürdü. Hatta yoksulların ve kutsal havarilerin mekanı olan kilise aklın almayacağı ölçüde zenginleşti. Hristiyanlık adına putperestliği yok sayan zengin, aynı zamanda aristokrat hanımlar ve beyler Roma Kilisesi'ni kendi çıkarları doğrultusunda kullandılar. Tüm bunların yanı sıra kilise imparatorlardan muazzam topraklar da aldı. 6. yüzyılın sonunda Roma çevresinde Napoli, Calabria ve Sicilya'da kiliseye ait uçsuz bucaksız topraklar ve mülkler bulunuyordu. Calabria ve Sicilya'dan alınarak papalığa aktarılan yıllık vergi 35.000 altın florine ulaşmıştı. 764 yılına gelindiğinde Papa 1. Paul, insanların lideri Dux Plebis olarak görülüyor ve Roma Kilisesi devletinin yandaşlarına konuşmalar yapıyordu. Kısa Pepin lakaplı bir adamın 756'da yaptığı harikulade bağışlarla Roma Kilisesi'nin dünya çapındaki gücü arttı. Roma'nın babası Patricus Romanus unvanına karşılık olarak Franklerin kralı olan Pepin, Lombardlardan aldığı İtalyan şehirlerini olduğu gibi papalığa bıraktı. Papa II. Stephen bu yolla çok büyük topraklar aldı. Bunlardan biri Ravenna yakınlarındaki 4542 metrekarelik bir arazi idi. Buraya daha sonraları Romagna adı verildi. Yine 3692 metrekarelik bir bölgede Ravenna'nın aşağısından Güney ve Orta İtalya'da dek uzanıyordu. Burası Ancano sınırı olarak biliniyordu. Papa insanlık tarihinde sahip olunabilecek en muazzam gayrimenkullerin sahibi idi. Hatta sahip olduğu ünvanla neredeyse modern İtalya'nın tamamının sahibiydi. 21 yıl sonra Roma vatandaşları bir parlamentoda toplanarak Papa'nın yetki sınırını tartıştılar. Ne gariptir ki mahalle papazı bile neredeyse Roma'nın yeni Sezarı olup çıkmıştı.
Mussolini'nin bağışı 1. İblis bu kez İsa'yı çok yüksek bir dağa çıkardı. Ona bütün görkemiyle dünya ülkelerini gösterdi. Yere kapanıp bana taparsan bütün bunları sana vereceğim dedi. İsa ona şöyle karşılık verdi. Çekil git şeytan, Tanrın Rabbe tapacak, yalnız ona kulluk edeceksin diye yazılmıştır. Matta 4, 8, 10. Yıl 1929. Noel Roma Katolik Kilisesi en buhranlı günlerini yaşıyordu. Papa, balkonun altında toplanan kalabalığa sarf ettiği metanet dolu sözlere rağmen Lateran sarayına mahsur kalmıştı. Roma'daki Vatikan kompleksinin güvenlik kadrosu ise dağılmış, geriye orada oturan bir avuç insan ve İsviçreli güvenlik görevlileri kalmıştı. Lateran sarayındaki her şey neredeyse mahvolmuştu. Üst katlar çatlak ve sızıntılardan hasar görmüş, tavan arasına yuva yapan güvercinlerin pislikleri ve tüyleriyle dolmuştu. Elektrik kablolarının neden olduğu yangınlar sık sık bodrum, mutfak, resepsiyon, yemek salonu hatta Papa'nın odasında bile çıkmaya başladı. Papa, farelerin duvarlar arasında cirit attığını duyabiliyordu. Fareler Vatikan kompleksinde yer alan diğer binalara da dadanmışlardı. Bunlar arasında St. Peter Katedrali de vardı. Hatta böcekler yan mihraplarda cam böcekler içinde bulunan eski papaların cansız bedenlerinden geriye kalanları bile kemirmişti. Kemirgen fareler yüzünden kutsanmış papaların cansız bedenlerini mihraplarda saklamanın bir anlamı kalmamıştı. Kutsal bir Hristiyanın kutsanmış bedeninin bir haşere tarafından kemirildiğini düşünmek bile yeterince korkunçtu. Çandan kemirildiğini düşünmek bile yeterince korkunçtu. Çan sesleri ve tütsüleri kutsanarak yüceltilen ceset bir papazın sesleri ve tütsülere kutsanarak yüceltilen ceset bir papazın hoc est corpus sözleriyle kutsandığını, çarmıha gerilen kurtarıcının tenine ve kanına sahip olduğuna inanılıyordu. Protestanlar bu sözleri ince bir alayla hokus pokusa çevirmişlerdir. Bu nedenle böcekler ve fareler tarafından kemirilmek şöyle dursun, bu kutsal bedene sıradan bir faninin dokunması bile söz konusu değildi. Her parça bütünü temsil ediyordu. Bu kutsal bedenin en ufak bir kırıntısı bile değerliydi. Bu nedenle dikkatsiz bir papazın mihraptaki bu değerli varlığa gereken önemi veremeyeceği düşüncesi papayı çok rahatsız ediyordu. Papalığın odalarına giden kapı açıldı ve bir nöbetçi belirdi. "Efendim, iyi misiniz?" Papa bir el hareketiyle nöbetçiyi başından savdı. 13. Leo'nun 1878-1903 yılları arasında görevde olan Papa koyduğu kurallara göre İsviçreli nöbetçiler de dahil sıradan işleri yapmakla görevli olan kimselerle konuşması yasaktı. Lateran sarayında ve St. Peter Bazilikası'nda fareler ha, ne var ki bu haşeraları yok etmek için bütçe yeterli değildi.
Paha biçilmez tabloları ve duvar halılarını rutubet ve küften koruyacak önlemleri almak için bile yeterli para yoktu. Hatta tıkanan lağım bile parasızlıktan açtırılamıyordu. Vatikan'daki işlerin az da olsa konforla yürütülebilmesi için gerekli olan ısınma sistemi de yine parasızlık kurbanıydı. Personel ve oda hizmetçilerinin maaşlarını ödemek şöyle dursun, temizlik malzemeleri bile alınamıyordu. Kırılan demirbaş ve mobilyalar tamir ettirilemiyor, güvelerin yediği kumaşlar yenilenemiyordu. Ratti, bu Latince'de fareler için kullanılan kelimeyleydi. Aynı zamanda Papa'nın soyadıydı. Papa bir ipek fabrikasında müdürlük yapan bir babanın oğlu olarak Milano'da doğmuştu ve adı Achille Ratti'ydi. Ratti, papazlığa atandıktan sonra Vatikan Kütüphanesi'nde eski yazı uzmanı ve arşivci olarak görev yaptı. 1919 yılında Papa 15. Benedikt onu Polonya'ya gönderdi. Ratti burada bir diplomat kimliği kazandı. 1921'de Milano Başpiskoposu oldu. Birkaç ay sonra ise kardinalliğe yükseldi. Bir yıl sonra 11. Pius adıyla papalık tahtına oturdu. Papa 11. Pius kısa boylu, geniş alınlı, delici bakışları olan ufak tefek biriydi. Kıvrak ve hızlı bir belleği ve skolastik tartışma aşkı olan bir adamdı. Yüksek rütbeli rahiplerden birinin dediğine göre Papa ile görüşmeye hazırlanmak tıpkı bir sınava hazırlanmak gibiydi. Sorgusu çok sert ve acımasızdı. Sorularına uygun cevaplar bulamayan rahipler cehennem azabı yaşıyordu adeta. Zaten rahiplerin birçoğu ondan hemen nefret ediyor hem de korkuyordu. 11. Pius 71 yaşında olmasına karşın fiziksel açıdan hala çok güçlüydü. Gençliğinde dağcıydı. Bir keresinde Rosa Dağı'nın zirvesine çıkmış ve fırtınalı bir geceyi dar bir kaya çıkıntısında geçirmişti. Geniş omuzları ve kırmızımsı teniyle kendini tüm dünyevi işlerden soyutlamış olan Vatikan'daki bürokratlardan oldukça farklı görünüyordu. Aslında papalık için çok istenen bir isim değildi. Papa olarak atanmasının tek nedeni aşırı muhafazakar Kardinal Merry del Val ile bir liberal ve kendi fikirleri doğrultusunda hareket eden ve bir dönem Vatikan'ın Dışişleri Bakanı olan Kardinal Gaspari arasında kardinallerin ikiye bölünmüş olmasıydı. O her iki kutup için de ılımlı bir adaydı. Bu nedenle 15 oyla bile seçileceğini garantilemişti. Papa olarak oldukça sabit fikirli, aksi ve aşırı talepleri olan bir adamdı. Kendine İsa'nın huzuru İsa'nın krallığındadır sözlerini düstur edinmişti. Bu düşünceye göre kilise dünya işlerinden soyutlanmamalı, dünyayla da ilgilenmemeliydi. Ateist komünizm tehdidi ve bunun Hristiyan ülkeler üzerinde kurduğu Baskı kilisenin dünya olup bitenlerle de ilgilenmesi gerektiriyordu. Bu tehdide Divini Redemptoris 1937 adlı eserinde değinmişti. Aslında 11. Pius'un komünizme duyduğu müthiş kin, Katolik bilginlerin 20. yüzyılın en büyük faşist lideri olan Adolf Hitler, Benito Mussolini ve özellikle İspanya'nın Francisco Franco'sunu temize çıkarmasını sağladı. 11. Pius, Papa oluşunun ilk günlerinden itibaren görevine büyük bir sadakat gösterdi ve misyonerlik çalışmaları için gereken her türlü talimatı verdi. 1926 yılında ilk kez Çinli bir piskoposu, 1927'de ise bir Japon piskoposu kutsadı. Bu hareketi beyaz Katolik hiyerarşisine hiç de uygun değildi. Papalığı döneminde misyonerlik çalışmalarının yürütüldüğü yerlerde bu tür yerli papazların sayısı 3000 7000'e kadar çıktı. Hatta bu rakamın daha da fazla olduğu söylenir. 11. Pius'un kendisinden öncekilerin aksine tüm dünyada Hristiyan birliğini sağlamak adına çok büyük çabalar sarf etti. Doğudaki Ortodokslarla bir birlik kurarak Doğu kiliselerine Roma ile birlikte destek olabilmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Ne var ki aynı gayreti Protestanlarla uzlaşmada göstermedi. Mortalium Animos 1930 adlı bildirisinde hangi mezhepte olursa olsun Protestanların düzenlediği Hristiyan birliği ile ilgili konferanslara, kilise, meclis toplantılarına ya da çeşitli faaliyetlere Katoliklerin katılmalarını yasakladı. Yine kendinden önceki papalardan farklı olarak bilimin ve eğitimin ilerlemesine önem verdi. Vatikan kütüphanesini modernize ederek Papalık Arkeolojisi Enstitüsü ile Gandolfo Kalesi'nde Vatikan Gözlemevi'ni kurdu. Papa 11. Pius bütün bunları yıllık 1 milyon dolarlık kısıtlı bir bütçeyle yapıyordu ve daha yapılması gereken o kadar çok şey vardı ki, oysa kasa boştu. Üstelik bankalar daha önce ödenmeyen borçları tahsil etmek istiyordu. Ratti, sıçanlarla tek bir yolla baş edemeyeceğini, başka yollarla da başvurması gerektiğini fark etti. Bütün odalar Kutsal Hristiyan Festivali'nden önce mümkün olan en çabuk biçimde mükemmel hale getirilmeliydi. Papa Mussolini ve kara gömlekleriyle faşistler bir anlaşma yapabileceğini düşünüyordu. Yapılması gereken şey her neyse bunu yapmaya çoktan hazırdı. Roma Katolik Kilisesi'ni güç ve zenginliğin bir göstergesi olarak mümkün olan en görkemli şekilde restore ettirebilirdi. Şeytanla anlaşma yapmaya hazırdı.
Konstantin'in Milano Fermanı'nı 312'de ilan etmesinden Luther'in 1517'deki bildirisinin yayınlanmasına dek geçen 1200 yıllık sürede papalar yeryüzündeki en kudretli kişiler olmuştu. Krallar ve imparatorlar dua almak ve kutsanmak için papanın önünde diz çökerlerdi. 1215'te 4. Lateran Konseyi Roma Başpiskoposu'nun yalnızca ruhani konularda değil, dünyevi işlerde de sonsuz yetkisi olduğunu ilan etti. Tanrı Peter'ı terk etti demişti Papa 3. Innocent. Oysa devlet sadece kiliseye değil, bütün dünyayı terk etti. Asırlar boyunca papaların kralları tahtlarından indirmeye, herhangi bir dünyevi kararı feshetmeye, hatta herhangi bir yasayı bile yürürlükten kaldırmaya hakkı olduğu düşünüldü. İşte Roma Kilisesi tamamen papalara ait olan mutlak bir monarşiyle kuruldu. Mahalle papazlarının günahları affetmesi ya da bu konuda müsamaha göstermeye başlaması o bölgenin piskoposunun yetki alanının genişliğinden kaynaklanıyordu. Piskoposlar da bu yetkileri Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilen papadan alıyordu. Hristiyanlık alemi olarak bilinen büyük yapıda bütün rahipler, papazlar, keşişler, baş rahipler, piskoposlar ve başpiskoposlar Roma'daki harikulade gösterişli yapının çatısı altında o muazzam ruhani orduda bir araya geldiler. Papalar aynı zamanda dünyevi konularda da yetkindi. Modern İtalya'nın çoğunu kaplayan ve 16.000 metrekareye ulaşan papalık topraklarını da yönetiyorlardı. Bu topraklar 18 araziye ayrılmıştı. Bu araziler üzerinde Toskana, Perugia, Ancano, Romagna, Bologna ve Roma kilise vakıfları vardı. Doğrudan papalar tarafından yönetilen bu tür vakıfların dışında Orta Çağ boyunca kutsal babalar Portekiz, İspanya'nın Aragon eyaletleri, İngiltere, İrlanda, Korsika, Sardinya ve Sicilya Krallığından kiliseye olan bağlılıklarının bir göstergesi olarak yıllık vergiler aldılar. Ayrıca papalar, papalığa ait kasaba ve köyleri yöneten bürokratlar üzerinde de söz hakkına sahiplerdi. Buralara istekleri hizmeti götürüyor ve vergi topluyorlardı.